Evet saplayan seyirciler, Galatasaray Real Madrid Süper Kupa finaline hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avrupa'nın en büyük saplayanı belli olacak. Galatasaray'a başarılar dilerim. Roberto Carlos soldan yaptı içeri, Raul ağzına sıçtığıma bak hele dur, daha maç yeni başladı hayvan oğlu hayvan. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Canınızı yerem hepinizi kıtlıyorum. Hacı topun başında. Şut, kaleci Casillas. Korner. Saplayanların Maradona'sı Hacı az kalsın saplirdi. Şimdi Hakan Ünsal. Bir çalım attı Hakan Ünsal. Girir içeri doğru. Verdi pasını Okan'a. Okan aldı bıraktı Hakan Ünsal'a cezasında. Hakan yerde kaldı, penaltı. Hakan yerde kaldı, penaltı sevgili seyirciler. Bravo. Yalnız Metin Bey, hakem penaltı vermeseydi penaltı olmazdı bak. Şemsettin Bey, Allah'ınızı dinizi kitabınızı seversiz saçmalamayın. Galatasaray penaltı atışını kullanacak şimdi topun başında. Süper Mario Jardel var sevgili seyirciler. Kalede Casillas. Porto'dayken Casillas'ın babasının ağzına sıçmıştı Jardel. Yine yapacak mı? Jardel gelir. Jardel! Gol! Gol! Bravo! Bravo çocuklar, bakın. Kaleci kurtarsaydı ne olurdu Metin Bey? Hiçbir pok olmazdı. Kalecinin içinden geçer yine gol olurdu. Jardel attı, Galatasaray Real Madrid karşısında bir sıfır önde. Roberto Carlos topun başında, ayağına sıçtığıma dikkat edin. Taffarel kurtardı, bravo Taffarel. Öyle pis bir ayağı var ki bu ırz düşmanının ne pok yiyeceği belli olmuyor Şemsettin Bey ya. Cristiano Ronaldo oynamıyor mu? O niye vurmadı Metin Bey? O bir on üç on dört sene sonra ancak vurur Şemsettin Bey. Galatasaray geldi yine. Top kaldı Bülent'in önünde. Bülent yapma Bülent. Yapma Bülent, yapma Bülent. Saçımı başımı yoldum burada sevgili seyirciler. Şimdi Real Madrid'daki atağı gelir soldan, Savio girdi içeri. Savio çıkarttı, Raul dışarıya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kerem'i dışarıya. La neydi siz oğlum ya? Bunlar da kok kalmamış almışlar. Figo'yu Migo'yu. Utanmasalar Messi'yi bile koyacaklar. Hayvan oğlu hayvanlar ya. Şimdi Savio içeri. Suat son anda müdahale. La ne penaltısı? Şerefsiz İtoğlit'in çocuğu seni. Böyle penaltı mı olur la? Ha siz kafayı mı yediniz oğlum? Siz manyak mısınız ya? Birazdan tekrarını izleyecek Şemsettin Bey, siz ne düşünürsünüz? Evet bakak buradan. Bakalım. Ya arkadaş seni ben hakem diye sahaya sürenin babasının ağzına elli sefer, anasının ağzına da beş yüz sefer ya. Ulan haydi Taffarel, cevabını ver bunlara. Hayvan oğlu hayvanın çocuğu seni.
Olmaz böyle bir şey ya.
Yaktın takımı, böyle penaltı mı olur İtoğlu?
Metin Bey, Taffarel kurtarsaydı gol olur.
La sus sen de, şimdi seni de geberteceğim. Deli mi serseri mi sen ne sen ya? Saçma sapan analizler yapma burada başımda ya. Real Madrid atağı soldan bir çalım attılar, girdi içeri, tutun oğlum bu topu direkten. Korner. Yok kardeş, bunlar bize kuyulayacaklar belli ya. U E F A'sı, Madrid'i, F I F A'sı topuz gelin oğlum, topuz gelin. Şimdi Ümit Davala, Ümit uzaklardan son anda kaleci.
Ah Ümit ah. Ulan avut verdi ya. Bak oğlum beni söydürtmeyin. Bak Allah'ıma kitabımı öyle söylerim ki var ya, anazdan doğduğunuza pişman. La korner bu hayvan oğlu hayvan. Ben size bir şey demiyorum oğlum. Sizi ben var ya çekip çıkar da tövbe estağfirullah ya Rabbim. Ve maç bitti sevgili seyirciler. doksan dakikanın sonucu bir bir. Şimdi uzatma dakikalarına girdik. Altın gol uygulaması var. Atan kupayı alır. Siz bekleyin oğlum. Siz bekleyin. Şimdi Hakan çevirdi topu Fatih Akyel'e. Fatih seversen oğlum bunları. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekullahu küfüven ehed sevgili seyirciler.
Yardım. Gol! Gol! Gol oldu Metin Bey. Amin deyin Metin Bey.
Kupa bizim. Süper Mario Jardel hem hakeme sapladı hem Casillas'a sapladı. Süper Kupa Galatasaray'ın. Like'lar gelsin. Like'lar gelsin. Canınızı yerim, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kutluyorum.